Evet sayın seyirciler, Battalbey Urgun AŞ maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Burak. Burak'tan Eren'e. Eren içeriye geçmedi. Kaleciden güzel kurtarış orada Barış'tan. Alper şimdi. Burak bekletmeden vurdu. Top çıktı korner. Korner kullanıldı. Kaleye Burak çok klas vurdu az farkla dışarıda. Azat. İsmail. Emre. İsmail. İsmail. Solda Eren bomboştu. İsmail görmedi. Korner. Muhammed. Oyun devam ediyor. Muhammed tekrardan sol ayak vurdu. Cüneyt harika kurtardı. Şimdi top yükseldi. Azat vurdu kafayı. Eren. Can aldı topu. Burak. Burak harika kurtarış Barış'tan. Can. İsmail'e verdi. Şimdi Alper uzaklaştırdı. Burak. Burak attı golü Burak. Burak attı golü. 1-0 öne geçiyor Urgun. Tebrik ediyoruz. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanıyor Battalbey. Pas İlyas. Hemen bastırdılar İlyas'a. Top kaybı. Görkem doğru yerde orada. Muhammed saklıyor. Top oyunda. Alper. Emre aldı topu tekrardan. Alper uzaklaştıramadı. İçeriye garip bir maç oluyor sayın seyirciler. İlyas aldı şimdi topu. Emre. Garip bir şut. Out. Eren kullanıyor korner vuruşunu. Kaleye gönderdi Eren dışarıda. Korner kullanıldı. Barış uzaklaştırdı. Can'ın şutu istediği gibi gitmedi. Hakan'la hızlı hücum şansı olabilir. Hakan kurtardı. Azat tek başına defansta. Cüneyt çıktı, uzaklaştırdı orada. Hakan kullandı.
Alper. Emre'yi kurtardı topu. Emre'de hala top. Burak bekletmeden vurdu dışarıda. Alper. Azat. Emre'nin harika golünü izledik bizler. Biraz önce tebrik ediyoruz Emre'yi. Maalesef kameranın şarjı bitmişti, tam o anda çekemedik. Tebrik ediyoruz Emre'yi güzel golü için. Hakan'a yapılan müdahale faul. İlyas vuracak. Emre'den sekti. Azat koşuyor. Kornere çıkacaktı top. Şimdi İsmail. İsmail'den Emre'ye. Emre yerden Barış. Can iyi kurtardı topu. Burak yakaladı. Hakan girdi araya. Eren gördü. Can. Burak. Barış kurtardı. Korner. Burak. Eren. Eren. İsmail. Can. Battal Bey dağınık bir görüntü sergiliyor. Emre vurdu dışarıda. Umut ceza sahasında kontrol etti. Gönderdi Muhammed'e biraz hızlı. Muhammed yumuşatamadı topu orada. Gole çok yaklaşmıştı Battal Bey. Muhammed tekrardan. Alper. Berkay son anda çıkardı. Emre'nin eline çarpıyor top. Kaleye ve gol mü? Değil, özür dileriz. Umut. Umut dışarıda. Azat. Can. İlyas'ın müdahalesi yerinde orada. Emre çok iyi yükseldi. Bakıyorum hakeme, out. Tellerde mücadele var. Alper aldı. Sonrasında Can daldı oraya. Alper'in önüne top. Alper şutu dışarıda. Öncesinde de faul olduğunu söyledi hakem. Burak.
Eren. Eren dar açı, mükemmel şut Eren'den. Harika bir gol geldi Eren'den. Tebrik ediyoruz. Emre. Güzel çalımlar. Verdi pasını Burak'a. Bıraktı top. Şimdi korner. Burak yüksek gönderdi. Berkay vurdu kafayı. Eren şimdi. Hücum devam ediyor. Eren çok güzel çekti. Mükemmel şut, harika kurtarış. Hakan. Muhammed. Muhammed topu kaybetmişti. Tekrardan Battal Bey'de top. Eren uzaklaştırdı. Muhammed aldı defansta bu sefer. Şimdi yüksek top. Hakan'a çok iyi. Hakan göğsüyle aldı. Vuramadan kaleciye geldi top. Hakan'ın mücadele sürüyor orada. Hakan'la top hala. Candan döndü Hakan tekrardan. Kaçtı. Tehlikeli bir nokta işaret verildi. Can. Kaleye dışarıda. Umut kaleye. Cüneyt kurtardı. Umut tekrardan vurdu. Korner sayın seyirciler. Umut kullanacak şimdi korneri. Gönderdi. Cüneyt eliyle uzaklaştırdı. Berkay'la Muhammed arasında bir anlaşmazlık yaşandı ufak. Şimdi top uzaklaştı. Hakan'ın önünde düşecek top. Hakan içeriye doğru. Alper. Çalım düşündü. Olmadı. Emre şimdi. Hakan aldı topu. Alper. Hatalı pas Alper'den. Burak vurdu dışarıda. Hakan. Umut. Top kaybı geldi. Burak şimdi. Eren. Eren'den güzel hareketler. Pası Burak. Burak saklıyor topu. Eren vurdu dışarıda. Out. Emre sürüyor çizgide topu. Şimdi Muhammed. Eren. Eren'den şık şık çalımlar. Emre tekrardan Eren'i görse çok güzel bir gol olabilirdi orada. İyi Berkaç'la. Alper tek pas vermek istiyor. Yine düştü Alper.
Şimdi Eren sıyrıldı. Oyun devam ediyor. Eren bıraktı kendini yere. Fatih çıktı kaleden. Güzel kurtarış geldi. Yine garip bir gol olacaktı. Şimdi Muhammed, Hakan. Burada avantaj kayboldu. Hakem daha tehlikeli bir noktadan serbest vuruşu verdi. İşaret verildi. Umut. Kaleye az farklı dışarıda top. Emre. Emre güzel bir kurtarış. Şimdi Umut. Alper. Eren'de kaldı top. Burak. Burak dışarıda. Evet, ikinci yarı başladı. Muhammed. Hakan. Çok güzel vücut çalımı Hakan'dan dışarıda. İlyas. Hakan koşuyor. Azat'la çarpıştılar. Şimdi Can. Can'ın müdahalesi faul. İşaret verildi. Hakan kaleye. Burak çok kritik dokundu orada. Güzel kurtarış. Emre koşuyor. Tellerden sekti. Emre vurdu dışarıda. Burak. Eren. Burak. Alper'den çok güzel müdahale. Can dışarıda. Eren. Emre şimdi. Can'da top. Burak'tan Can'a. Can'dan İsmail'e. Emre. Şut dışarıda. Eren yerden vurdu. Korner. Emre kullandı korneri. İlyas çıktı, uzaklaştırdı. Şimdi Umut, Hakan bindiriyor. Umut. Umut dışarıda. Emre. Burak. Güzel çalım Burak'tan. Burak'tan bir çalım daha. Biraz açısı daraldı. Harika çalımlar izledik. Alper arkadan çekti. Gol.
Evet, serbest vuruş kullanılacak. Eren geliyor. Burak iyi koştu. Burak orada dokunamadı. Emre veremedi pası, top hala Emre'de. Güzel hareketler Burak. Burak attı golü. Emre'nin golde payı çok büyük sayın seyirciler. Burak'ın golü, tebrik ediyoruz. İkinci yarı başladı. İlk yarıyı 5-0 önde kapattı Urgun sayın seyirciler. Burak. Barış oyuna girdi ikinci yarıda. Alper kaleye geçti. Eren'den çok güzel çalımlar. İsmail. İsmail vurdu dışarıda. Burak. İyi pas araya Eren. Güzel çalım Eren'den vurdu. Defans müdahalesi çok yerinde orada, korner. Burak. Karambol sürüyor orada. Barış güzel çıkardı topu. Hakan aldı. Hakan. Umut boş. Oraya doğru çok iyi pas. Umut. Umut. Eli gördü hakem. İşaret bekliyoruz. İşaret verildi. Barış pas. Umut'la anlaşmazlık. Burak. Eren yerden. Güzel kurtarış geldi Alper'den. Ahmet uzun gönderdi. İsmail. Umut iyi kapattı orada, out. Burak. Can bıraktı Azat. İsmail. Emre. Emre gönderdi Burak. Burak çok güzel vurdu. Çok güzel kurtarış geldi Alper'den. Korner kullanılacak şimdi. Alper. İlyas. Barış iyi aldı önüne. Hakan. Defans hemen koştu geriye. Urgun AŞ'de İlyas. İlyas topa. Umut. İyi kapattılar önünü Umut'un. Şimdi Emre.
Faulü çaldı hakem. Eren gönderdi. Berkay vurdu kafayı. Şimdi Umut. İlyas'a. Veremedi pası İlyas. İsmail orada çıkardı iki kişiden topu. Emre şimdi. Topuk pası. Can. Barış çok iyi girdi araya. Barış'tan güzel hareketler orada izliyoruz. Uzaklaştırdı sonrasında Eren. Hakan aldı. İlyas. Oyun devam ediyor Eren. Hakan vurdu ve attı golü sayın seyirciler. Eren kendi yarısında topu kaybetti. Hakan'ın golü, tebrik ediyoruz. İlk gol Battal Bey'de Hakan'dan geliyor. Burak. Eren. Emre. Muhammed'den çok iyi müdahale. Emre boşa vurdu, yere düştü. Umarız iyidir. Evet, iyi gibi gözüküyor. Evet, iyi. Korner kullanılacak şimdi. Burak gönderdi. Bir kafa Eren'den dışarıda. Muhammed. Çalım. Eren çok iyi aldı topu.
Hadi Umut.
Umut dengesini kaybetti. Garip bir maç olmaya devam ediyor bu maç. Umut yerden çok iyi bir pas. Hakan ve gol. Hakan'ın golü. <laughs> Umut'tan mükemmel bir asist geldi gerçekten. İki gol arda arda Hakan'dan. Umut'u da tebrik ediyoruz bu asist için. Eren. Emre dışarıda. Korner. Hemen kullandı korneri. Burak vurdu. Karambol sürüyor orada. İlyas. Şimdi uzun top Hakan'a doğru. Hakan. Can çok iyi koydu ayağını orada. Kaptı topu. Eren şimdi. İsmail.
Sen de Umut burada. Umut burada.
Önümüzde savaşıyorlar şu anda.
Umut aferin buraya. Bir daha dokun tek.
Hakan'a yapılan müdahaleyi faul olarak değerlendirdi hakem. Hakan kaleye barajdan sekti. Berkay uzun top İlyas'a. Kaleci çıktı, eliyle uzaklaştırdı orada. El itirazı var, el yok. Umut. Kale yine uzaklaştırdı.
Hakan. Çok güzel pas. Umut ve gol sayın seyirciler. Arda arda 3 gol.
Bu asisti kimse yapmaz.
Evet, Hakan diyor ki bu asisti kimse yapmaz. Umut'un golü. Tebrik ediyoruz. İkinci yarıda çok farklı bir Battalbey izliyoruz. Can. İlyas uzaklaştırdı. Bir de vurdu kafayı orada. Azat şimdi. İlyas. Top kafalardan sekiyor. İsmail. Eren bir kafa. Emre şimdi. Emre vurdu dışarıda. Burak. Görkem'den döndü. Hakan şimdi. Can kaldı önünde. Orada Can'ın bir sakatlığı var. Hakan centilmen bir şekilde oyunu durdurttu. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Muhammed içeriye gönderdi. İlyas'tan iyi müdahale. Hakan şimdi. Son bölümlere giriyoruz yavaş yavaş. Muhammed. Pası Can'da kaldı. Can'dan İsmail'e.
Bırakma. Gir ona gir. Mami.
Muhammed aldı şimdi topu. Tersi Umut'a. Umut kaleyi düşündü, korner. Umut kullanacak korneri. Kullandı. Kimse dokunamadı. İsmail'le aldı şimdi topu. Azat.
Aferin İlyas.
Azat. Çok güçlü kullandı fiziğini Emre. Emre. Emre ve gol. Emre'nin golü, kontra ataktan atıyor golü Urgun AŞ. Tebrik ediyoruz, Emre'nin 3. golü oldu bu. Şut Muhammed'den dışarıda. Emre kaleye, mükemmel gol geldi Emre'den. İsmail asist, Emre'nin golü. Emre bugün şov yapıyor, harika goller attı. Tebrik ediyoruz Emre'yi. Muhammed uzun gönderdi. İlyas dengesini kaybetti. Burak. Burak'tan bir çalım daha. Burak'tan bir çalım daha Burak. Mükemmel çalımlar arda arda. Mükemmel bir gol geldi Burak'tan. Tebrik ediyoruz. Burak. Araya İsmail'e. Burak'tan mükemmel çalım. Burak. 90'dan döndü top. Emre. Devam ediyor oyun. Can.
Şimdi Azat'a geldi top. Azat saklıyor topu. Şimdi çıkacak hücuma. Azat mükemmel vurdu Umut. Güzel kurtardı top oyunda. Muhammed şimdi kornere gönderdi topu orada. Emre kullandı. Alper. Hakan. Hakan'dan Fatih'e. Kaleyi çıktı orada. Korner kullanıldı. Hakan. İlyas ve gol. İlyas'ın golü, tebrik ediyoruz. Korner kullanıldı. Can uzaklaştırdı kafayla. Burak şimdi sıyrıldı. Burak taşıyor topu. Burak'tan Emre'ye. Emre içeriye. Alper takımını yükseltmeye çalışıyor. Güzel bir müdahale yaptı orada. Şimdi de güzel bir defansif müdahale. Koşuyor. Alper'e gelecek mi top? Alper aldı. Verdi Hakan. İlyas dışarıda. Alper. Burak çok temiz çaldı topu. Çalım. Vurdu. Defans kapandı orada. Burak'ta top. Can şimdi. Muhammed'den iyi müdahale. Hakan şimdi. Terse. Fatih. Azat taşıyor topu. Muhammed iyi aldı. İyi pas İlyas'a. İlyas vurdu. Attı golü İlyas. İlyas'ın golü, tebrik ediyoruz. Umut. Alper vücudunu kullandı. Alper hemen kullandı. Hakan. İlyas. Yakalayamıyor, out. Can. Burak. Topu kaptı Battal Bey. Şimdi Alper. Sağda Hakan var. Alper çalım düşünüyor. Geçemedi Azat'ı. Sonrasında faul. Eren. Alper çıplak ayakla müdahalesi yerinde orada. Omuz omuza Eren'le kazandı. Alper ayağına basıldı. Biraz sinirlendi. Gol. Can orada iyi çıkarttı topu. Muhammed'in müdahalesi yerinde. Hakan. Çizgide dışarıya gönderdi, out. Maç bitiyor sayın seyirciler. Urgun kazanıyor. Tebrik ediyoruz her iki takımı.